O da dedi ki bağışlayıcı bir Rab olan Allah'tan onlara söz olarak selam getir. Selam gelir dedi. Ayet okudu diyor. Ben ayetlerin burada da zaten Arapçası yok. Mealini okuyacağız zaten, manasını. Yasin suresi elli sekizinci ayetini okumuş. Burada ne yapıyorsun diye sordum diyor kadına. Allah kimi saptırırsa, yolunu şaşırtırsa o hidayete eremez, doğru yolu bulamaz ayetini okudu diyor. Ayetle cevap veriyor. Tamam mı? Anladım ki diyor yolu şaşırarak orada kalmış. Ben bir daha sordum. Nereye gitmek istersin dedim diyor. Bir gece kendisine ayetlerimizden bir kısmını gösterelim diye İsra suresi. Kulu Muhammed'i Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya götüren Allah noksan sıfatlardan münezzehtir diye İsra suresinin ayetini okuyunca diyor ben anladım ki haccı yapmış, hac vazifesini bitirmiş, Kudüs'e gidiyor. Dedim ki diyor kaç gündür buradasın? Dedi ki tam üç gecedir diye bir ayet okudu diyor. Üç gündür orada olduğunu söyledi. Üç, tam üç gecedir bir ayet. Numara vermemiş burada. Yanında yiyecek ve içecek göremiyorum diyor. Şuara suresinin yetmiş dokuzuncu ayetini okuyor. O beni doyuran ve su içirendir dedi. Ben anladım ki yemeği var, suyu var. Ne ile abdest alıyorsun dedim ona diyor. Su bulamadığın zaman temiz ve pak toprak ile teyemmüm ediniz. Maide suresi altıncı ayetini okudu. Ve su yok, abdest için teyemmüm ediyorum demek istedi diyor. Hiç. Yani ne anlatıyor bunu? Tam kırk sene, tam kırk sene dünya kelamı konuşmamaya söz vermiş. Konuştuğu sözleri ayetle konuşuyor. Şimdi düşünebiliyor musun? Allah Teala katında şimdi buna ne muamele edilecek? Size soruyorum şimdi. Allah'ın huzuruna çık. Ne sorulacak buna? Konuşması hakkında. Dünya kelamı, ya Rabbi konuştuğum hep senin ayetin diyecek şimdi. Gıybet var mı? Yok. Yalan yok dedi. Zaten bu adam sayılı konuşması lazım. Biz, ben olsam çatlarım böyle. Mümkün değil. Yani bir kelimeyle konuş, çatlarım yani. Hiç konuşmadan durur mu ya? Allah Allah. İşte bize örnek olacak bunlar. Örnek alacağız. En azından bu kadar olmasa da biraz ayetle cevap veremesek bile hiç olmazsa belki düşünerek cevap veririz. Düşünerek konuşuruz belki. En azından hayır için konuşuruz. İnşallah. Benim yanımda e, benim yanımda yemek var ister misin dedim ona diyor. Ye, vereyim mi? Dedi ki sonra ertesi geceye kadar orucu tam tutun ayetini okudu diyor. Anladım ki diyor oruçlu. Ramazan değildir dedim diyor. Ramazan değil, niye oruç tutuyorsun? Kim farz olmayan bir hayır işlerse muhakkak Allah şakirdir. Mükafatını verir, alimdir, her şeyi bilir ayetiyle nafile oruç tuttuğunu belirtti diyor. Hep ayetten konuşuyor bak. Ne için benim gibi konuşmuyorsun diye sual edince o her ne söz atarsa muhakkak yanında hazır bir gözcü vardır. Hadi bak. Yani kişi ne bir söz söylerse yanında hazır bir melek vardır, hemen yazar onu. Bundan dolayı diyor kelam, dünya kelam konuşmuyorum diyor.
Kimin nesi olduğunu anlamak istedim diyor. Hakkında sorunca diyor, hakkında bilgi sahibi olmadığın bir şeyin ardından gitme diye ayet okudu bana diyor. Ha, seni ilgilendirme şeyler konuşma dedi diyor kibarca yani. Ondan sonra dedi ki bugün size ayıplama yok, Allah sizi bağışlasın. O merhamet edenlerin en merhametlisidir. Yusuf suresi doksan iki ayetiyle teselli ederek cevap verdi diyor. Hani buradan kırıldıysa diyor şu ayeti okuyor ki yani e, oradan teselli veriyor ona. Ben seni deveme alayım, kafileye yetiştireyim, ister misin bunu dedim diyor. O da şu ayeti okudu diyor. Sizin hayırdan işlediğiniz şeyi Allah bilir ve mükafatlandırır. Yani tamam demek istedi diyor. Ondan sonra çöktürdüm deveyi. Binecekken dedi ki bana diyor. Resulü mümin erkeklere gözlerini harama dikmemelerini söyle. Hani Nur suresi otuzuncu ayeti. Kullil müminine yavuddu ebsarikum min ebsarikum. Onu okuyor. Ondan sonra bakmamamı istedi benim ondan. Ben de arkamı döndü. Bu arada diyor kendi kendine deve binerken elbisesi yırtılmış. Dedi ki başınıza gelen her musibet kendi ellerinizde işledikleriniz yüzündendir. Şura suresi otuzuncu ayetiyle cevap verdi diyor. Sonra binleri bizim hizmetimize veren Allah'a hamdolsun, şükür, şükürler olsun diye o e, bine, bineğe binerken okunacak dua. Bütün noksanlarımızı düzeltir, yoksa bunlara güç yetiremezdik ayetini okuyup şiir terennüm ettiğinde küçümseyerek insanlardan yüz çevirme ve yeryüzünde böbürlenerek yürüme dedi diyor. Lokman suresi on sekiz. Kur'an'dan kolayınıza gelen yerleri okuyunuz dedi bana vaaz etti diyor. Muhakkak sana büyük bir hayır verildi diye de kendisine güzel vaazını dinledim. Onun üzerine yine bana ancak akıl sahipleri zikrederler dedi. Biraz kitap mesafe aldıktan sonra böyle konuşarak gidiyor. E, zevcin yani kocam var mı diye sordum ona diyor. Ey iman edenler, açıklandığı zaman hoşunuza gitmeyecek şeyleri sormayın. Ayet söylüyor. Şu ana kadar dünya kelamı var mı? Hem de nereden buluyor değil mi o cevapları yani? Kuvvetli bir hafız olması lazım o ayetleri söyleyebilmek için. Müthiş bir hafız olması lazım yani. Anladınız mı? Şimdi bir şey soruyorsun, ona ayetten cevap veriyor. Onları bulmak mesele ya. Ben de ondan sonra bir şey sual etmedim. Ne zamanki kafileye yetiştik, burada kimin var diye öğrenmek istedim. Mal ve çocuklar dünya hayatının süsüdür ayetini okudu bana diyor. Yani e, çocuklarım var demek istedi. Onlar necidirler, isimleri nedir diye sordum da diyor. Yıldızların alametleri en mühim vazifeleri kılavuzluktur, doğru yol göstericiliktir diye oğullarının kervan kılavuzu olduğunu söyledi. Bak.